Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu baş geliştiricisi, tüm dinlerden insanları Shibarium'a katılmaya davet ediyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba topluluğuna destek olmak için videoları sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, dinleri ne olursa olsun herkesi Shibarium'u kucaklamaya davet etti. Dün bir blog gönderisine göre Kusama, Shibarium'un insanları bozuk sistemden kurtarmak ve insanların bilincini kapitalizmin açgözlülüğünden daha sağlıklı bir yaklaşıma kaydırmak için tasarlandığını söyledi. Kusama bu hedefe ulaşmak için ateistler, Budistler, Hristiyanlar, Hindular, Yahudiler, Müslümanlar, Şinto, Taocular, Viccan ve Luciferians gibi tüm dinlerden insanları davet ediyor. Kusama, inananları davet etmek için blog gönderisini kullandı ve onları Shibarium başladığında katılmaya çağırdı. Kusama, açık bir yürekle ve öğrenme isteğiyle bize katılın ve birlikte kendimizi bu bozuk sistemden kurtaralım dedi. Shiba Inu baş geliştiricisi, Shibarium beta testinin başlatılması sırasında bu dinlerin nasıl birleştirilebileceği konusundaki düşüncelerini paylaşacağını ekledi. Shibarium ortak değerleri. Bu arada Kusama, Shibarium'un ortak değerlerine de dikkat çekti. Kusama'ya göre Shibarium'un dört ortak değeri vardır: yakmak, korumak, büyütmek ve yardım etmek. Shibarium'un yakma değeri, küresel bir ekosistem oluşturmaya yardımcı olmak için L iki A içinde S H I B belirteçlerinin yakılmasını teşvik eder. İkinci olarak Kusama, ekibin kullanıcıları dolandırıcılık tuzağına düşmekten korumak için Shibarium içindeki yasa dışı projeler hakkında geri bildirim paylaşacağını söyledi. Üçüncüsü, Kusama, Shibarium'da yaklaşan projeleri, insanların acılarını hafifletmeye yardımcı olmak için farklı S T K'lara gönüllü bağışlar yapmaya teşvik ediyor. Son olarak Kusama, Shibarium'un değer artışı için projelerin kırlarının bir kısmını Shibdogi D A O Vakfı'na tahsis etmesini gerektireceğini söyledi. Kusama'nın son blog gönderisinin, baş geliştiricinin Shibarium'u tanıtmak için yayınlamayı planladığı bir dizi makalenin ilki olduğunu belirtmekte fayda var. Kusama'ya göre, merakla beklenen L iki A yayınlanmaya hazır ve yakında başlatılacak. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.